Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle sirkeyle, balonla ve karbonatla bir deney yapacağız. Balonumuzun içine karbonatımızı doldurduk ve ağzını az, hatta bunu bir kenara koyalım. Ve ilk önce bir sirkemizi dolduralım şişemizin içine. Gördüğünüz gibi doldurduk ama biraz dökülebilir. Ve hemen
Geçirebildin mi?
Evet. Ve gördüğünüz gibi taktık şişemize. Ve bu balonu böyle yaptığımızda ve balon şişmeye başlayacak.
Hadi yap bakalım bir. Çek elini sen. Evet, şişiyor. Tabii ki biz az koyduğumuz için bu kadar şişiyor. Siz daha çok koyarsanız daha çok şişebilir arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar.
Bu videoda bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atsın ve görüşürüz.
Ve bu videoda görüşürüz. Öbür videolarda da görüşürüz.